Aslı Kılıç'la Beyaz Sayfa programından herkese sevgi ve enerji dolu bir günaydın diliyorum. Ben Deniz, uzman klinik psikolog Aslı Kılıç. Her perşembe birbirinden değerli konuklarımla evlerinize misafir oluyoruz. Özellikle Var mısın Yok musun ve daha sonrasında Survivor gibi programlardan tanıdığımız ekranların sevilen yüzü, sunucu ve eski milli stop oyuncusu Hakan Hatipoğlu ilk konuğum olacak. Ve mutlu evliliğini, Galatasaray sevdasını, projelerini, her şeyi konuşuyor olacağız. Hemen ardından çok önemli bir konuyla karşınızda olacağız. Sağlıklı bir yaşam için düzenli uykunun önemi oldukça büyük. Uykusunu yeterli alamayan kişilerde ise birçok sağlık problemiyle karşılaşılabiliyor. Uyku koma hali mi? Nasıl kaliteli uyuyabiliriz? Ardından otizm nedir? Nasıl fark edilir? Tedavisi mümkün mü? Deneysel tıp uzmanı Profesör Doktor Oytun Erbaş ile konuşacağız. Programın en sonunda ise sizlerden gelen soruları cevaplandırıyor olacağım. Çocuklarda sıkça karşılaşılan dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğunun sebeplerini ve çözümlerini anlatacağım. Ekran başına geçtiyseniz Aslı Kılıç'la Beyaz Sayfa başlıyor. Keyifli seyirler. Bugünkü ilk konuğum ekranların yakından tanıdığı ve sevdiği sevgili Hakan Hatipoğlu. Hakan Bey hoş geldiniz.
Merhabalar, nasılsınız?
Çok iyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Nasıl gidiyor?
Çok iyiyim. Öncelikle teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz kırmadığınız için.
Keyifli bir program. Hani hem bilgilendirici hem de böyle ekran başında keyifli vakit geçiriliyor.
Evet.
Ben de burada olduğum için çok mutluyum şu anda. Güzel bir sohbet olsun.
Biz de çok. Evet, güzel bir sohbet etmek için ben de sabırsızlanıyorum. Öncelikle sorayım, hayat nasıl gidiyor? Yeni projeler var mı?
Hayat güzel gidiyor. Yani güzel gidiyor derken tabii şu an tabii dünyada kötü bir gündem var. Filistin'de olanlar hepimizi üzüyor. Hani siz bir psikolog olarak, uzman psikolog olarak daha iyi analiz ediyorsunuzdur. Herkesin kendi gündelik hayatına gerek iş anlamında, gerek aile, gerek sosyal bir böyle bir karamsarlık getirdi. Çünkü ben özellikle anne baba olduktan sonra empati kurunca çocuklarla ilgili olan şeylerde daha hassas oluyorum. Ama tabii ki yani nasıl diyeyim, çok üzülüyoruz. Keşke bir şey yapabilsek ama hayat bir yandan da devam ediyor. Onun dışında işte çocuğum, benim bir kızım var 5 yaşında. Onun peşinde hayat sağ olasın, hayat devam ediyor.
Allah bağışlasın.
Onu okula götür, bir yandan iş güç koşturmacası. Her şey onun dışında iyi.
Süper. Peki dijitalde ya da televizyonda yeni projeleriniz var mı?
Hı hı. Valla klasik zaten benim Ocak'tan Temmuz'a kadar bir Survivor panorama tempom var. İşte Survivor şu an Türkiye'nin en çok izlenen yarışması ki bu sene de All Star var. Yine Ocak ayında inşallah tekrardan bu tempo başlayacak.
Yani ben seviyorum ekranda olmayı. <clears throat> Çünkü her gün günde 2 saat Türkiye'nin en büyük kanallarından birinde canlı yayın yapıyorsunuz. Konunuz Survivor ama tabii onun içinde ben kendime bir oyun alanı yaratmaya çalışıyorum. Nedir o? Yani sonuçta orada yaşananlar hayatın içindeki olayların biraz da özütü. Yani hepimizin hayatında kavga da var, kazanmak da var, kaybetmek de var, paylaşmak var ya da karşı koymak var, lider olmak, lidere yanlamak, strateji geliştirmek, bunlar zaten hayatımızda yaşadığı şeyler. Oradaki örneklendirmelerden ben de kendi fikirlerimi, düşüncelerimi bir şekilde seyirciye aktarmaya çalışıyorum. Ya da seyirciden gelen yorumlar üzerinden konuyu geliştirmeye çalışıyoruz. Orada keyifli bir program yapmaya çalışıyoruz. Burada olduğu gibi yani.
Evet, aslında yani çekimleriniz de yoğun oluyor, Survivor'ın da çekimleri yoğun oluyor.
Evet, evet, evet.
Yaptığınız iş de çok kolay değil ama bunu keyifli hale getirmeniz sizin için daha iyi oluyordu.
Ya tabii ki ya şöyle, canlı yayın zor bir şey aslında. Hani siz de bilirsiniz.
Evet.
Kolay olmuyor. Bir kere çok kontrollü olmanız lazım. Çünkü söyleyeceğiniz bir yanlış kelime, bırakın sizin kariyerinizi bitirmesi, karşı taraftakinin bir çocuk ya da ileri yaşta birinin bunu sizden duyması, onda yaratacağı etki ya da sizin bununla sonra ilgili olarak pişmanlık duymanız hep böyle bir, daha önce de bahsettim, hep böyle bir kafanızda bir filtre çalışıyor. Yani beyninizle ağzınız arasında çok kontrollü olmanız lazım.
Evet.
Ve izlendiğinizin bilincinde olup doğru mesajları insanlara en doğru şekilde aktarmak lazım. Televizyonun böyle bir zorluğu var.
Evet.
Tabii ki bu sizde bir stres yaratıyor. Yani her yayına çıkarken, yani Allah aşkına benim 1000'in üzerinde canlı yayınım var. Bir gün bir pot kırmışlığım yok. Çünkü çok kontrollü bir insanımdır. Şimdi bunu dedim bir kaza yaşarız ama <laughs> ne derler? Bir şekilde dikkat ediyorsunuz, alışıyorsunuz. Yaptığım işi seviyorum. İnsanlarla iletişimde olmayı, ertesi sabah bununla ilgili reytingleri almayı ve hani karne gibidir çünkü reyting televizyonculukta.
Bir geri dönüşleri almak da meraklı ve heyecanlı da oluyor aslında.
Tabii, tabii, tabii. Aynen ben dakikalık mesela program içinde şöyle bir şey yaparım. Çok böyle tirat attım, yani uzun konuştuğum ya da vurucu şeyler söylediğim dakikaların time kodlarını alırım. Yani derim ki mesela 14.53'ten 57'ye kadar şu konuşmayı yapmışım derim. Ertesi gün reytinglerde o 4 dakikanın seyirci üzerinde bir olumlu olumsuz etkisi olmuş mu ona bakarım mesela. Bir de tabii sosyal medya mesajları. Çünkü artık siz de biliyorsunuz her şey sosyal medya üzerinden dönüyor ki yani bunun iyi yanları olduğu kadar kötü yanları da var.
Kesinlikle.
Hani daha çok insanlar kafasındakilerini aktardıkça Bazen kendi kontrolünü kaybedip evde bir şeye kızıyor, geliyor orada size kin kusuyor.
Tabii.
Ya da sizin yaptığınız şeyi beğenmiyor ve kendi probleminden dolayı onu kat be kat size eleştiri olarak sunuyor. Tabii bu da sizi biraz yorabilir, üzebilir. Bunlara karşı da biraz daha nasıl diyeyim?
Defans mekanizması da geliştirmiş olmak gerekiyor.
Evet, evet. Hem defansı geliştirmek lazım hem de vurdum duymaz demeyeyim ama kalitelilerini eğer bünyenize alıp kendinizi düzeltirseniz aslında eleştiri dünyanın en güzel şeyi. Ben mesela şuna çok dikkat ederim.
Evet.
Gittiğim restoranlarda mesela bir hata gördüğüm zaman söylemek isterim. Hatta eşim bana şey der. Ya söyleme söyleme ayıp olur. Hayır, söyleyeyim ki düzelsin derim. Tatlı bir dille bir geri bildirim yaparım. Ve gerçekten onu düzeltirlerse gelişmiş olurlar kendileri için.
Kendileri için iyi olur aslında.
Ve ben de tabii ki yani bu çok önemli.
Yapıcı eleştiriye ben de kesinlikle çok açığım.
Şimdi sizi de mesela programdan sonra aileniz arıyor. Ya işte Aslı şöyle deseydin ya da şurada şöyle yapsaydın çok daha iyi olurdu ya da bugün çok iyiydin falan diyor. Siz de hem kendinizi düzeltiyorsunuz hem motive oluyorsunuz. Ekran böyle bir şey aslında. İşte bu yoruma açık olması ve kitlelere, büyük kitlelere ulaşmanız bence bu işin en büyük nasıl diyeyim motivasyonu ve sırrı diye düşünüyorum.
Kesinlikle sizin de işinizi önemseyerek, işte bu dakikalar arasında konuştum, insanlarda nasıl bir etki oldu diye bakmanız da gerçekten işinizi önemsediğinizi gösteriyor.
Evet. Teşekkür ederim.
Tebrik ederim o konuda da.
Sağ olun, sağ olun.
Survivor denince de ilk akla gelen isimlerden birisiniz aslında.
Evet.
Orada neler yaşanıyor, neler oluyor, işte realitesi nasıl, insanlar çok merak ediyor bunu hala.
Hı hı. Valla şöyle diyeyim, yani bununla ilgili hep herkesin söylediği bir şey var ama tek bir gerçek var. Bizi orada bırakıyorlar. Yani bırakıyorlar derken hani ben 3 kere Survivor'a katıldım. Acun Medya'da da çalıştım. Ama hiçbir gün şunu görmedim. Ya programda şunu söyle ya da işte şurada şununla kavga edin. Zaten bana bir kurgu verilse, ben onu yapabilirsem benim şu an en iyi dizilerde oynamam lazım mantık olarak. Yani baktığınızda orada her şey doğaçlama, gerçek bir gözlem alanı. Aslında mesela benim etrafımda sosyolog, psikolog çok arkadaşım var. Hepsi mesela Survivor'a çok meraklı olanlar var. Çünkü orada insanları zor şartlarda, yani açken, ailesinden uzaktayken, ülkesinden uzaktayken ne kadar yıpranabileceğini görüyorlar. Ben hatta şöyle bir şey derim. Survivor'ın şöyle bir güzelliği vardır. Mesela diyelim ki biz sizle dışarıda arkadaşız. Ben sizle olan iletişimimi, ilişkimi hiçbir zaman belli bir noktada geremem. Çünkü gerersem onun bir kopma riski vardır.
Evet.
Ama Survivor bir yerde bir oyun da olduğu için aslında o ipi ne kadar gerersem o ilişkinin, arkadaşlığın, dostluğun ya da düşmanlığın nereye gidebileceğini görebilirim. Ve kopsa bile zaten bir şey olmayacak. Yani orada gelişen bir arkadaşlık çünkü. İşte o noktalarda insanların ne kadar çirkinleşebileceğini ya da ne kadar güzelleşebileceğini görebileceğiniz çok farklı bir deney alanı.
Sınırları zorlayan.
Yani bak görebiliyorsunuz ve ufkunuz açılıyor iletişimle, ilişkiyle alakalı.
Evet, psikolog ve sosyologlar için, ben aynı zamanda sosyoloğum da.
Aa, ne kadar güzel.
Onlar için de çok iyi bir gözlem yeri. Çünkü kişiyi en doğal ortamında gözlemlemiş oluyorsun herhangi bir filtre vesaire olmadan.
Evet, evet, evet. Ama çok zor bir durum çünkü hani orada zor şartlardasınız.
Tabii ki.
Yani özellikle ailenizden uzak olmak ve bir haber olmak. Şimdi işte bazen arkadaşlarım geliyor, ya biz de 6 ay gittik diyor. İşte Kuveyt'te çalıştık diyor. Çalıştın da her gün FaceTime'da sen arayıp kızınla konuşuyordun, eşinle konuşuyordun. Ya da bir aradın mı ya da WhatsApp'tan yazarak bir şekilde bir iletişimde oluyorsun dedim. Orada hiçbir şeyden haberin yok. Yani bu sene gidenler mesela depremin olduğunu bir hafta sonra öğrendiler mesela.
Dış dünyada neler oluyor vesaire.
Şimdi bu da baktığınızda bu iletişim sorunu da orada sizde bir gerginlik yaratıyor. Niye? Çünkü sevdikleriniz ne durumda? Ne yapıyorlar? İyiler mi? Kötüler mi? Bunu bilmiyorsunuz.
Özellikle mesela kontrollü, kontrolcü biri olduğunuzdan da bahsettiniz.
Hı hı. Evet.
Sizin için daha zor olsa gerek kontrolcü kişiler için.
Zor tabii ki.
Dış dünyayı kontrol edemiyorsunuz.
Çok zor bir şey. Tabii ki, tabii ki. Yani insan bu hayatta bunu biraz daha evladı olunca anlıyor. Çocuğunla alakalı biraz daha böyle değişik bir nasıl diyeyim, korunaklı bir alan yaratmaya çalışıyorsun onun için. Daha doğrusu hayatına benim daha önce hiç böyle hani kaygılarım yoktu ama kaygı kelimesinin ne demek olduğunu ben çocuğumla beraber öğrendim. Yani ne için kaygılanır? Yani şu an mesela okula bırakıyorsun. Okulda o son sınıfa gideceği virajı dönene kadar bakıyorsun. Hani oradan sola döner mi, geri çıkar mı? Halbuki okul korunaklı bir alan. Hiçbir şey olmaz. Ya da dışarıda bahçede oynuyor, parkın içinde 10 saniyede bir çocuğuna bakıyorsun. Niye? Çünkü bir şey olabilir, bir yerden düşer mi, tehlikeli bir şey yapıyor mu? İşte bu refleksler insanda özellikle anne baba olduktan sonra çok gelişiyor. Yani ben kaygı kelimesinin anlamını bizzat baba olduktan sonra 5 yıl önce öğrendim.
Gerçekten de anne baba olmadan insan o kadar düşünemiyor da ya da sizler kadar iyi anlayamayız bir çocukla ilgili o derece kaygılanmayı.
Evet.
Anne babalık gerçekten de çok kutsal.
En iyi neyi anlıyorsunuz biliyor musun anne baba olunca? Anne babanı anlıyorsun. Çünkü hep mesela atıyorum dışarı çıkarsın. Sana der ki ya işte ne derler? Dışarıdan bir içecek verilirse içme. Ya da hızlı kullanan birinin arabasına binme. Ya da işte eve çok geç gelme. Ya da işte ince giyinme, üşürsün falan. Hep böyle şey deriz ya. Ben de 20'li yaşlarda. Ya anne saçmalama ya falan.
Hep geçiştirici cevaplar.
Ya baba saçmalama ama yani 75 yaşında bir anne için bile 50-55 yaşındaki evladı aynı çocuk gibi onun gözünde ve seni hala korumak istiyor. Yani ben de şimdi 40'lı yaşlarımın başındayım. Hala annem işte vardın mı, uçak indi mi mesaj atar. Hatta ben onu o bana atmadan atarım ki kafası rahatlasın diye. Yani Annenin babanın senin üzerindeki o verdiği değeri sen anne baba olunca anlıyorsun. Aa diyorsun. Demek ki öyle değilmiş. Ben dışarı çıktığımda beni merak eden biri olması böyle bir şeymiş.
Evet.
Bu kadar içten merak ediyormuş diye öğreniyorsun yani. O çok tuhaf bir şey.
Aslında emekliliği olmayan tek meslek anne babalık diyebiliriz.
Ya imkansız yani. Ölene kadar anne baba bu sorumlulukla, bu duyguyla, bu düşünceyle devam ediyor.
Evet. İçgüdüyle.
Bu inanılmaz bir şey yani. Hani hep söylerlerdi çocuğun olunca anlarsın.
Evet.
Ne olacak ki falan. Yok öyle değil. Çocuğun olduğu zaman her şeyi anlıyorsun.
Evet.
Çok değişik.
Peki sizinle ilgili birazcık daha geriye gidersek aslında Survivor'dan önce Var mısın Yok musun yarışmasıyla tanınmıştınız.
Hı hı. Evet.
O yarışmaya katılmaya nasıl karar verdiniz? O süreç nasıl işledi? Onu da merak ediyorum.
Ya aslında Survivor'a katılmak istiyordum. Normal kurumsal da çalışan biriydim. Fakat formu doldururken 4. 5. soru en önde çünkü adınız, soyadınız, mesleğiniz, işte hangi ilde oturuyorsunuz falan onları doldurdum. İşte sonra sorulardan biri de şey diyordu. Var mısın yok musun da kazanacağınız parayı ne yapacaksınız? Allah Allah dedim, yanlış formu dolduruyorum derken var mısın yok musun da izliyordum bu arada, seviyordum da. Dedim doldurayım dedim. Doldurdum, aradılar. Gittim görüşmeye. Sevdiler böyle hani konuşkanım falandır böyle ben hani şeyimdir hani böyle severler.
Evet.
Sonra dediler ki sizi yarışmaya alacağız diye telefon geldi. Dedim gelemem. Nasıl gelemem? Dedim ben bugün salı, perşembe günü Polonya'ya milli müsabakaya gidiyorum dedim. Ben su topu oynuyordum çünkü o zamanlar. O zaman hakkınızı kaybedersiniz ama çünkü şeye giriyor dediler.
Ne güzel.
Haziran'ın 15'i falandı. Yaz tatiline giriyor program dediler. Dedim yapacak bir şey yok. Kısmet böyleymiş dedim. Milli takımı bırakamam dedim. Tamam dediler. Bitti. Hatta yazın arkadaşlarıma anlatıyorum. Ya böyle bir fırsat geldi. Belki hayatımın fırsatıydı falan. Neyse Ağustos'ta yeni sezon başladı. Aradılar beni. Ben de şaşırdım. Dediler bu sene başlıyoruz. Siz de istiyoruz. Tamam dedim ben de. Sonra işte orada 3. gün artık bu sektörde hani var olmaya çalışacağıma devam ettim.
Siz yani Survivor diye mi başvurdunuz Var mısın Yok musun?
Aslında öyle başladı tabii ki.
Çok ilginçmiş gerçekten.
Öyle başladı ama işte hayat çok ilginç zaten. Var mısın yok musundan da Gizem'i alıp orada tanışıp sonra o hayal ettiğim Survivor'ı 3 kere yaşayan bir kişi oldum.
Evet, aslında eşiniz Gizem Hanım'la da aşkınızı bilmeyen yok.
Evet.
Dillere destan bir aşk oldu. Onunla nasıl başladı, nasıl gelişti?
Estağfurullah yani. Valla biz arkadaştık yan yana yarışırken. Sonra ben yarışmadan ayrılırken bir şey üzüldüğümü fark ettim. Neye üzülüyorum, neye üzülüyorum diye. Yani çünkü çok güzel bir ortam, ışıklar, her gün alkış, dışarıda insanlar tanıyor falan. Sonra üzüntümün aslında biraz da Gizem'den ayrılacak olmamı bilinçaltım bana söyledi yani. Sen dedi bu kızdan yanından gidiyorsun dedi. Buna üzül dedi sanki. Derken sonra birbirimize açıldık falan. Hani onun bana bir öyle bir sevgisi yoktu. Ama inşa ettik. Belki inşa ettiğimiz için de hani Bina sağlam çıktı.
Daha kalıcı oldu.
Tabii. Temelleri sağlam oldu yani. Çünkü biz yavaş yavaş bir sevgiyi saygı çerçevesinde güzelce yarattık.
Kesinlikle.
Allah aşkına şimdi mutluyuz tabii. Yarın ne olacağı hiçbir zaman belli olmaz.
Tabii ki.
Hayat bu. Her şey insanlar için. Her şeyi yaşıyorsunuz hayatta. Ama Allah aşkına şu an her şey yolunda gidiyor.
Peki şimdi psikolog kimliği her zaman insanın devreye giriyor. Yıllar geçmesine rağmen bu büyük aşkı bir arada tutmanın, işte birbirinize karşı saygınızı, sevginizi korumanın sırrı sizin için nedir?
Hı hı. Sırrı nedir? Tabii ki anlayış. Bazen birbirini alttan alabilmek. Ortak noktalarda belli hobi ya da eğlence alanları yaratmak kendine. Ve tabii ki bir yerden sonra çocuk. Yani biz 5 yıldır bizim en büyük ortak noktamız çocuk. Yani bazen mesela salonda akşam Lila uyuduktan sonra bir şey izlerken hadi gel bir sarılalım diyorum mesela. El ele içeri gidiyoruz. Beraber o uyurken sol yanağımdan öpüyor. Ben sağ yanağımdan öpüyorum. Yani o duygu paha biçilemez bir şey. Yani çünkü evlilik de bence çocuktan önce ve çocuktan sonra diye ayrılıyor. Çocuktan sonra biraz daha aslında eşinle birbirinize bakmak ya da birbirinizi mutlu etmekten öte iki kişinin de çocuğu mutlu ettiği ve çocuğu mutlu ettiği için karşı taraftan o mutluluk transferini zaten aldığın bir noktaya geliyor.
Kesinlikle.
Yani bunu muhtemelen bütün anne babalar çoğu böyle düşünüyorlardır. Tabii bunun dışında her zaman saygıyı, sevgiyi korumak. Bir de evlilik hiçbir zaman iki kişi değil. Anne babalar, kardeşler, akrabalar, bu bağlar çok önemli. Bu dengeleri koruyabilmek. Yani Allah aşkına bir tartışma yaşamıyoruz ama etrafımda yaşadıklarımdan söylüyorum. Yani bazen dengeyi sağlamak için hep kendi ailenden yana olmak değil, eşinden ya da eşinden yana olmak değil, kendi ailenden yana olmak. Bunu böyle güzel bir dengelemek lazım. Tabii bunu herkes yapamıyor. Yapamadığı için bu ülkede bir işte kaynana diye bir kelime gelişmiş.
Evet.
Gelin diye bir kelime gelişmiş. Yani gelin dedim mi aslında eve gelen kişi demek ama gelin ve kaynana kelimelerinin bir böyle bir yozlaşmış tarafı da var ya. İşte o gelişmiş bir garip bir noktaya gelmiş.
Evet.
Yani gelin kaynana.
Sürekli bir çatışma var gibi de anlaşılıyor.
Evet, aslında o çatışmayı yaratan da biraz ne derler, bu durumu idare edemeyen damatlar da ya da eşler ya da kayınpederler ya da kızın kendisi.
Katılıyorum.
Yani biraz hayat idaredir çünkü. Dengeyi sağlayacaksın. Yani bazen duymadığım bir şeyi duymuş gibi ya da duyduğum bir şeyi duymamış gibi dengeyi sağlamak adına aksettirip olayları böyle hani altını çizmek yerine üstünü çizmek için çaba sarf etmek daha doğru diye düşünüyorum.
Evet. Evet, biraz da hayatınızı aslında bambaşka bir noktaya taşıyan, sürekli de kızınız Lila, dilinizde, ondan da bahsetmek istiyorum.
Hı hı. Evet.
İlk haberi aldığınızdaki görüntüleriniz de hepimizin aklında.
Evet, evet.
Lila'yı nasıl yetiştiriyorsunuz, nelere dikkat ediyorsunuz?
Vallahi açık söyleyeyim, hiçbir şeye dikkat etmiyorum. Yani hiçbir şeye dikkat etmiyorum derken Beni ve Gizem'i ailemiz nasıl yetiştirdiyse onu şu anki şartlara uygulayıp yanlışa yanlış diyerek, doğruya doğru diyerek ahlak ve sevgi ile büyütmeye çalışıyoruz. Yani çocuğumuza sonsuz bir sevgi verip doğru bir ahlakla, ki bu bizim hayatımızda olduğu için ben bunun için çaba sarf etmiyorum yani. Ben tabii ki şöyle bir şey olabilir. 1 ile 3 yayınım var. İşte hadi 12 ile 4 deyin öncesi sonrası. Geri kalan zamanda evet daha çok spor yapabilirim. Arkadaşlarımla dışarıda takılabilirim ya da başka bir şey yapabilirim. O benim tercihim olarak çocukla görüşüyorum ve bana da bir rehabilitasyon oluyor aslında. Ve hep şunu düşünüyorum yani hani bir çocuk demin bahsettiğim gibi en doğal, en koşulsuz sevgiyi ve öğretiyi kimden alır? Anne babadan. Çünkü amacım hep ona daha iyisini vermek, daha doğrusunu vermek. Benle ne kadar çok zaman geçirse bu onun faydasına. Yani 4 saat parkta durduğumu hatırlarım mesela. Evet, bizim orada işte Filipinli bakıcılarla, Türkmen bakıcılar, bir tane de Hakan orada böyle garibim. Baba biraz daha, peki kızım. Baba biraz da bir de şuna bineyim. Tamam kızım. Okey, gel beraber binelim. Baba sen de çık oraya. Tamam çıkalım. Öyle geçiyor.
Özellikle babalar kızlarına da gerçekten hiç dayanamıyor.
Ya tabii ki baba kız başka bir iletişim, başka bir sevgi var. Bunu da ama güzel bir şekilde yaşıyoruz. Açıkçası hani geriye baktığım zaman yaşadıklarımın çoğunu unutsam da çok anı biriktirdim. Yani o ilk aylık dönemleri ya da yaş, ilk yaş, ikinci yaş artık böyle hafızamdan siliniyor sanki. Bazen videolara bakıp hatta canlı tutmaya çalışıyorum. Çünkü hep sanki bu yaşta gelmiş gibi de bir yandan geliyor. Ama dünyanın en güzel şeyi, her zaman söylüyorum. Allah herkese hayırlı, ahlaklı, vatanını seven, ailesine hiçbir zaman sırtını dönmeyecek evlatlar nasip etsin. Bu çok önemli bir şey çünkü.
Kesinlikle katılıyorum.
Ve bunun da tek şartı aslında sevgi. Yani siz sevgiyi verirseniz sizi de seven, ülkesini de seven, arkadaşlarını seven doğru bireyler yetiştirirsiniz. O zaman etrafındaki herkese enerji yayar, sevgi yayar, sıcaklık yayar yani. O yüzden diyorum hani herhangi bir yetiştirme kriterim yok. Ben sadece sevgi vermeye çalışıyorum.
Evet, öncelikle iyi insan olması ne yiyip içtiğinden daha önemli.
Tabii ki. İyi insan olsun. Aynen.
Koyu bir Galatasaraylı olduğunuzu da biliyoruz.
Evet.
Hem birazcık bu büyük Galatasaray aşkınızdan bahsedelim hem de birazcık sezonu da değerlendirelim mi sizinle?
Valla şöyle bir şey. Ben hani fotoğraflarıma baktığım zaman daha bana 3 aylıkken Galatasaray forması giydirmişler.
Bir empoze olmuş galiba.
Tabii göbek adım Fatih. Fatih Terim'den dolayı. Babam futbolcuyken çok severmiş. O zamanlar Galatasaray'da oynuyormuş benim doğduğum zamanlar Fatih Hoca. Selam olsun.
Yani babamdan böyle gördüm. Babamdan böyle gördüğüm için de Galatasaraylı oldum. Mesela şimdi arkadaşlarım var. İşte Fenerbahçeli işte arkadaşlarım. Çocukları da Fenerbahçeli. Yani hiçbir zaman onları bir kandırmak için, Galatasaraylı yapmak için bir çaba sarf etmiyorum. Çünkü şöyle bir düşüncem var. Özellikle erkek çocukları babalarının takımını tutmalı. Yani şimdi ben bir oğlum olsa ileride onunla maça gitmek benim çok büyük zevkim olur. Ve hani onu işte atıyorum dayısı ya da bir arkadaşım Fenerbahçeli yapsın istemem. Çünkü benle maçta yaşayacağı çok farklı bir iletişim olacak.
Evet.
Aramızda bir baba oğul bağı olacak öyle bir durumda. Ben de babamdan böyle gördüm. 10 yaşından beri beni hep 9-10 yaşından beri maçlara götürdü. Sonra ben 17 yaşından sonra kendim gitmeye başladım. Ondan sonra da bugüne kadar da gelen bir serüven. Takım da sağ olsun hani özellikle benim gittiğim bu 96-2000 Galatasaray'ın UEFA Kupası'nı aldığı dönemler, daha sonrasında işte bu iyi transferlerin olduğu Sneijder'ler, Drogba'lar derken bugün yine bir Icardi'miz var.
Evet.
Maşallah her maç gol atıyor. Hatta geçen Kasımpaşa spor maçında gol oldu. Normal Galatasaray'ın gol şarkısı çaldı. Herkes bir kaldı böyle çünkü her maç Aşkın Olayım çaldığı için böyle bir garipsedik yani.
Evet.
Onu konuştu birkaç kişi yanımızda. Ama iyi gidiyor. İyi bir taraftarımdır ama fanatik, başkasını rencide edecek kadar fanatik değilimdir. Yani Avrupa'da bir Galatasaraylı Fenerbahçeli'yi Beşiktaş'ı desteklemeli, bir Fenerbahçeli de Beşiktaş'ı Galatasaray'ı desteklemeli.
Kesinlikle kendi içimizde birleşmemiz gerekiyor.
Bunları aşmamız lazım.
Evet.
Yani şimdi mesela ne oldu? Yıllardır Trabzon'a bir Fener taraftarı gitmiyordu mesela. Ama bir deprem oldu. Trabzon'da bir yardım maçı oldu. Fenerbahçe formasıyla insanlar sokaklarda gezdi. Yani kötü bir şey olması lazım mı insanların böyle bir sevgi bağını kurması için? Onu işte anlamıyorum. Bana çok fanatiklik geliyor. Ama dediğim gibi yapacak bir şey yok. İnsanlar her konuda böyle kutuplaşmışlar. Ben bunu çözemem. Bunu çözecek olan insanlar daha büyük insanlar.
Evet ama illa bir felakette tabii beklememek lazım.
Biz kendimizce tabii tabii kesinlikle.
Çünkü biliyoruz biz herkesi kucaklayan sıcak bir milletiz.
Evet.
Her zaman takımlarda birbirinin yanında olur kesin. Özellikle de Avrupa maçlarında vesaire kendi ülke takımımızı desteklememek gibi bir şey olmamalı.
Aynen. Ben de öyle düşünüyorum yani.
Hakan Bey, size keyifli, enerjik sohbetiniz için çok teşekkür ediyorum. Geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Çok keyifli, çok çabuk geçen bir program oldu.
Evet, süre aktı gitti.
Sizin de başarılarınız daim olsun. Çok keyifli oldu gerçekten.
Çok teşekkür ederim. Size de yeni sezonda çok keyifli ve başarılı bir program sezonu diliyorum.
Çok sağ olun.